Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yeni videoma. Bugün birlikte panik atağa çok iyi gelen bir kür hazırlayacağız. Ee, öncelikle ben ıspanakları yıkadım. Böyle beş altı yaprak taze ıspanak. Böyle beş altı dalda böyle göstereyim size. Saplar ben e, ikiye böldüm e, hastalığımdan burada yıkayamam diye, yere değer diyerekten o kadar yani. Ben çünkü temizlik hastasıyım arkadaşlar. Bu saplarıyla birlikte maydanozlar, bunlar da beş altı yaprak olacak. Şimdi bunun üzerine iki bardak böyle normal su bardağı ölçüsünde su katacağız. Arkadaşlar benim kızım panik atak e, rahatsızlığına bu sene e, tutuldu. Ben atlattım şükür olsun. Ben bunu kızım için yapıyorum. Sizler de mutlaka deneyin. Panik atak rahatsızlığı geçiren arkadaşlarım için çekiyorum bu videoyu. Evet arkadaşlar, koydum ben ocağa şimdi ıspanakları, maydanozları. Bunları beş dakika kaynatacağım. Ben biraz önce hastalık olarak betimledim ama panik atak bir hastalık değil arkadaşlar. Onu belirteyim. Şimdi bunu beş dakika kaynatacağım. Fazla değil, sadece beş dakika kaynatacağım. Ilıdıktan sonra da günlük yapacağız arkadaşlar bu kürü. Fayda görmek için hani yapalım bayağı bir ölçülerine çok dikkat edin. beş altı yaprak, bak çok az koydum. beş altı yaprak ıspanak koydum. beş altı yaprak da maydanoz koydum. Güzel tertemiz yıkadım. Şimdi bu kaynasın.
Ilıdıktan sonra içilecek, değil mi?
Evet, ılıdıktan sonra içilecek.
Ayrıca günlük olarak taze yapılması gerekiyor.
Ee, biz bu kürü nereden öğrendik Aleyna'cığım?
İbrahim Saraçoğlu'ndan.
Arkadaşlar bakabilirsiniz de hani e, yani emin olmak istiyorsanız.
Evet. Arkadaşlar ben de katıldım ama e, panik atakla alakalı çok video izledim. Ve bu kürü yeni gördüm yani o kadar video içerisinde. Hemen uygulamak istedim ben de.
Sizlerle de paylaşalım istedik.
Evet. E, bu kürün faydası şuymuş. Sabah uyandığımızda kortizol seviyesi çok yüksek oluyor. Kortizol da bizi strese sokuyor, huzursuzluk yaratıyor. E, biz zaten panik atak hastaları olarak böyle bir stres tetiklediği zaman direkt ama panik atak geçirebilme durumu yaşıyoruz. Bu o kortizol hormonunu dengeliyor. Ben deneyeceğim. İlerleyen zamanlarda faydasını görüp görmediğimi size ayrıca söylerim.
İnşallah olur Rabbimin izniyle.
İnşallah. Ee, bir de bunun e, ıspanak tere versiyonu var. Onu da atarız. Anne sonra aldığımızda tereyi.
Ee, evet, dün kızım marketten maydanoz ıspanak bulmuş arkadaşlar. Biz şimdi bunu deniyoruz ilk. Bir de e, tereyle deneyeceğiz.
Aynı e, tarif ıspanak ve tere için olacak. O da akşam içilecek.
Maydanoz olmayacak, tere olacak.
Evet, sadece tereyle ıspanak. O da akşam içilecek.
Aleyna'cığım dakika tutalım.
Tamam, ben tutayım.
beş dakika dedi ya.
Tamam.
E, tereyi de bulamazsak İbrahim Bey, İbrahim Saraçoğlu tere tohumu olabilir dedi. Tere tohumunu da kullanabilirsiniz. Biz onu zaten bugün alıp ben onu yine akşam içeceğim, yani akşama yetiştireceğim. Bu bir ay boyunca kullanılması gerekiyormuş ve Allah'ın izniyle bir ay bunu düzenli kullanan e, iyileşir dedi yani İbrahim Saraçoğlu.
İnşallah.
Panik atak manik atak kalmaz dedi. Hatta ben bunu kendi YouTube videosundan gördüm İbrahim Bey'in. Siz de bakabilirsiniz merak ediyorsanız.
Evet arkadaşlar. Çoğu as-, e, panik atak rahatsızlığı hastalarımıza Allah'ın izniyle iyi gelecek. Kızıma da iyi gelecek.
Evet. Evet.
Ben e, panik atağı yıllarca yaşadım. Ama nerede böyle bilgilendirici videolar? Ben yani e, çok çok ağırdı benim rahatsızlığım. beş dakika tuttuk değil mi?
Ben tuttum anne. Ben de o arada bilgi vereyim yine.
Evet.
Öğrendiğim İbrahim Bey'den.
Evet.
Dedi ki bu kürlerde de ıspanakla e, tere olan kür e, güneş batmadan önce içilecek, yapılacak. O da o şekilde. Yani bunların amacı aslında kürlerin hormonlarımızı dengelemek. İbrahim Bey'in bir sözü daha var. E, bizim duygularımızı en çok etkileyen kimyasallar hormonlarımızdır dedi. Yani bu kürü kesinlikle deneyin yani. Ne güzel, e, doğal değil mi? İlaç.
Tabii ben de içeceğim. Ee,
Gidip de hani psikiyatrist ilaç içmektense bu kürü bir deneyin ilk önce yani.
tabii.
Bir ay boyunca.
Evet. Ben de psikiyatri ilaç kullanmıyorum. Kendim temizlik hastasıyım.
Evet.
Yani kullan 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 e, faydasını da göremiyorsun. E, vücut da artık pert oluyor ilaç içmekten.
Ayrıca psikolog İzzet Güllü'nün de yine bir konuyla alakalı çok makalesi var. Hani ilaçlar sektörün devam edebilmesi için, ekonomik olarak kendi işlerini devam ettirebilmek için sizi kullandıkları bir şey diyor yani İzzet Bey.
Aynen. Çok büyük bir kelime aslında bu, biliyor musun?
Çok büyük ve çok cömert kalpli bir insan.
O zaman e, biz bu zamana kadar yani düşünün, bir de şehir şehir özel özel psikiyatristlere gidiyoruz. Hani devlet hastanesini de geçtik.
Evet, evet.
Yani e, maddi olarak manevi olarak hep çöküyoruz.
Çöküş. Hı hı.
Ve e, karşıdaki sadece para. Hani psikiyatrist para. Düşün, para e, derdinde. Şaka gibi yani.
Evet, İzzet Bey diyor ki o da siz hasta değilsiniz, sizi hasta hissettiriyorlar bu sektörün devamı için. Küçücük bir sorun diyor yani.
Onu diyen de psikiyatrist.
Psikolog kendisi ve hiçbir psikologdan da duyamazsın bu sözü aslında.
Psikolog mu?
O çok farklı bir insan, değerli bir insan.
Hmm.
Onu da tavsiye ederim videolarını.
Çok. Ben de çok izlerim videolarını. Arkadaşlar mutlaka izleyin. İzzet Güllü.
Evet.
Çok iyi geliyor gerçekten.
Telkin ve terapi yoluyla o da sorunları atlatmamıza yardımcı oluyor.
Hmm.
Hiç ilaçsız.
Dua da edelim arkadaşlar.
Aynen, manevi terapi.
Tabii ki dua edelim. Böyle doğal yöntemler. İlaçlara fazla hani şey yapmayalım. Tabii ki e, Şöyle diyeyim e, arkadaşlar,
İlaç kullanılması gereken rahatsızlıklar tabii ki vardır.
tabii ki var. Ama böyle hani e, başlangıcındaysanız bence e, bu türleri deneyin.
İlerlemiş. Evet.
Yani ilaç en son çare bence. Arkadaşlar beş dakika oldu tam, e, ocağın altını kapattım. Bu burada soğuyacak. E, on dakika soğuyacak. Ondan sonra ılıdıktan sonra bardağa koyacağız. Aleyna'cığım bu aç karnına mı? E, fark ediyor mu gün içinde?
Fark etmiyor.
Ha. Arkadaşlar fark etmiyormuş. Aç karnına, tok karnına ama gün içinde, tamam mı?
Sabah kalktığımızda bu.
Böyle hani sabah kalktığımızda direkt yapsak daha iyi.
Daha iyi.
Ha, evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videom e, panik atak kürü sizle paylaşmak istedim. Çünkü bunu kızım için hazırladım. E, inşallah e, çoğu hastaya e, şifa olurum bu videomla. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ben de psikolog İzzet Güllü'nün bir kelimesiyle bitirmek istiyorum, cümlesiyle. Eğer siz hasta olsaydınız, panik atak hastası, psikoterapi yoluyla yüzde yüz olarak iyileşemezdiniz. Çünkü bir hastalık konuşarak iyileşmez. Buradan da anlıyoruz ki panik atak bir hastalık değildir.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.